Herkese merhaba. Bu videomda sadece yüz makyajı nasıl yaptığımı size gösteriyorum. Ee, cilt bakım, primerler, fondöten, kapatıcı, krem, bronzerler, krem aydınlatıcılar detaylı olarak size gösteriyorum. Ee, çünkü son zamanlarda e, bu şekilde hafif, e, ışıltılı, sağlıklı bir görünümü tercih ediyorum ve sizlerle paylaşmak istedim. İlginizi çektiyse videomu izlemeye devam edin. Bugün özellikle cilt makyajı yapacağız. Yani farklı bir şekilde yüz makyajı yapıyorum şu anda. Mario Badescu yüz spreyimle başlıyorum. Baya nemlendirici bir sprey. Çok güzel. Çok güzel bir sprey. Ve şimdi göz altı kremimle başlıyoruz. Bu Origins Cheesing krem ve böyle parmağımla alıyorum. Ve göz altına sürüyorum. Ve biraz göz kapaklarımda. Yüz nemlendirici için de Ordinary e, nemlendirici ve yüzüme bu nemlendirici de ekliyorum. Biliyorum biraz fazla ama benim göz altına biraz kuru olduğu için e, bu kremi de çok seviyorum. Kiehl's Creamy Eye Treatment. E, bu avokadolu ve aynı şekilde parmağımla alıyorum ve uyguluyorum. Ve şimdi bu, bu ekstra nem için e, The Ordinary Vitamin C e, ve hyaluronik asit birlikte karıştırıp e, yüzüme uyguluyorum. Bu şekilde. Ve bu ekstra nem için bayağı güzel. Şimdi görüyorsunuz ne kadar cildim parlıyor. Primer için First Aid Beauty Coconut Skin e, Primer e, ve diğer biraz daha ışıltılı primer ile karıştırıyorum. Bu B K Backlight e, Priming Filter. Bunları karıştırıp e, yüzüme uygulayacağım. Bu bayağı pahalı bir ürün. Çok güzel, bayağı pahalı ama e, bunun muadili Master Prime e, pembe olanı. E, ama ben bugün e, B K kullanacağım. Çünkü bayağı güzel bir sonuç veriyor.
Yüzüme uyguluyorum. Bayağı ışıltılı bir sonuç verdi. Cildim bayağı parlıyor. Ve şimdi en önemli e, bir şey bu makyajımda e, fondöten uygulama. Ve normalde biliyorsunuz ben fondöten yüzüme dağıtıyor, parmağımla uyguluyorum, sonra beauty blenderımla dağıtıyorum. E, ama bu makyajımda fırçayla bunu yapacağım. Ve şimdi e, bir sürü çeşit fondöten fırça var. E, ama ben böyle bu şekilde fırça tavsiye ederim. Bayağı tam uçlu bir fırça ve büyük. E, bunu da bazen uyguluyorum ama o kadar güzel dağıtmıyor. O yüzden böyle fırçalar sadece uygulama, ondan sonra bu fırçamla e, dağıtma. E, ve böyle duo fiber fırça bu da tavsiye etmiyorum çünkü bayağı çizgi kalıyor yüzümde. E, böyle ya da böyle fırça olabilir. Bugün ben bu fırça kullanacağım ve şimdi fondöten biraz daha hafif bir fondöten istiyoruz. Ee, mesela M A C Face and Body ya da e, Urban Decay Naked Skin bu olabilir. Ee, ben bugün Dior Forever Glow kullanacağım çünkü bu biraz daha e, yoğun bir fondöten, şey e, M A C Face and Body göre ya da e, Urban Decay Naked Skin göre. O yüzden e, biraz daha yoğun bir fondöten kullanacağım. Sadece örnek olarak e, ve iki tane pump aldım. Ve şimdi bu fırçamla çok az alıyorum. Çok az ve fırçamla böyle alıyorum, alıyorum, alıyorum ve ve yüzümü bayağı dağıtıyorum. Böyle masaj gibi. Ve bu fondötenle Bu kadar. Biliyorum söyleyeceksiniz hiçbir şey kapatmadı. Burunun hala kırmızı, göz altına çok kötü <laughs> şeyler oldu falan. Ee, ama e, ne kadar daha az ürün kullanırsanız o kadar çok daha hafif ve fresh e, görünecek. E, ve şimdi bu kırmızı noktalar, e, göz altına falan her şey burunun, burnumun üzerine e, kapatıcı süreceğim. E, ve bunun için Too Faced Born This Way kapatıcı kullanıyorum. Bu bayağı benim cilt rengim. Göz altına sürüyorum, burnumun üzerine. Ve hiç daha ürün almıyorum. Sadece çok az nokta nokta kapatıyorum. Ve şimdi kapatıcı için Beauty Blender kullanmaya başlayabiliriz. Ee, ve bu aşağıda ve benim Beauty Blender arıyor. Alıyorum ve göz altına bu concealer kapatıcıyı dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi videomun bu birkaç dakikalık kısmında nedense kameram sesimi kaydetmemiş. Buradaki işlemler önemli olduğu için açıklamasını bir kez daha dış ses olarak tekrar edeceğim. O yüzden duyduklarınız ağız hareketlerime uymayabilir. Kapatıcıdan sonra yüzüme bronzer uygulayacağız ama e, yine de krem bronzer. E, ve farklı bronzerler tabii ki uygulayabilirsiniz. E, ben size e, örnek olarak M A C'ın Face and Body e, biraz daha koyu rengi gösteriyorum. Bunu severek kullanıyorum bronzer olarak. E, ama bugün Fenty Beauty e, Match Stix kullanıyorum. E, bu rengi latte olanı. Ve elimin arkasında e, bunu uyguluyorum. Baya fazla koyuyorum orada. E, ve aynı fırçamla, bu fırça daha önce fondöten için kullandım. E, aynı fırçamla e, bu ürünü alıyorum ve yüzüme uyguluyorum. Baya sıcak bir renk ama bronzer için, kontürlemek için değil, yüzüme bronzlaştırmak için.
Ve bu bronzer e, biraz daha dağıtmak için e, tekrar Beauty Blender alıyorum ve üzerinden çok az uyguluyorum. Yüzüme dağıtıyorum. E, ve şimdi aydınlatıcı olarak e, Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter uygulayacağım. E, sadece yüzümün tepe noktalarına ve bir damla koyuyorum her tarafta ve parmağımla bu aydınlatıcı yüzüme dağıtıyorum. Çok az, çok hafif, çok doğal istiyoruz. Şimdi bu kremler ve kapatıcı sabitlemek için Anastasia Beverly Hills Contour Kit'ten en açık rengi alıyorum. Şey, beyaz pudra olarak. Ve göz altına bu pudrayla sabitliyorum. Bayağı ürün alıyorum fırçamla ve göz altını sabitliyorum. Pudra kullanmak istemiyorsanız burada durabilirsiniz ama ben biliyorum burnu sabitlemediğim zaman da bayağı makyaj gidiyor. Çünkü T bölge bayağı yağlı kalıyor. Ee, yağ çıkıyor yani. O yüzden e, Fenty Beauty toz pudra alıyorum. Ve e, böyle Nascita Nas Nascita Nascita bilmiyorum <laughs> söyleyebilirim. E, bu böyle fırçamla alıyorum. Bu normalde kontur e, fırça. Ama bayağı acayip e, şekli var. O yüzden bunu çok hafif pudra uygulama için çok hafif ve bir kilo pudra koydum. Ve bu kontur altına, çünkü burada ben böyle dokunuyorum yüzüme. Burada makyaj hemen gidiyor. Ve biraz alnıma da koyacağım. Tam T bölge.
Ee, ve şimdi yüzümü biraz kontrol etmek istiyorum, biliyorsunuz ben yüzümü kontrollemeyi çok seviyorum. Ee, o yüzden tekrar Anastasia e, kontur paleti alıyoruz ve bu en soluk kontur rengi. Böyle birazcık bu şekilde bu likit bronzer üstüne ya da krem bronzer ne uyguladınız. Böyle e, uyguladım ve şimdi büyük fırça alıyorum. Büyük bronzer fırça. Ve bunu dağıtıyorum. Ee, ve şimdi burnumu biraz kontrol edeceğim. Aynı pudra alıyorum. Ve şimdi tekrar pudra e, kullandığım için fırça alıyorum ve üzerinden geçiyorum. Böyle çizgi kalmasın diye. Ee, ve şimdi e, biraz daha aydınlatmak isterseniz e, normal aydınlatıcı, pudra aydınlatıcı kullanabilirsiniz. Ee, ben bu Make Up Forever e, aydınlatıcıyı alıyorum. Benim en sevdiğim renk. Ve bayağı ağır aydınlatıyor. Çünkü altına likit aydınlatıcı var ve hiç sabitlemedik. O yüzden çok daha pırıltılı, çok daha yoğun aydınlatıcı gibi görünüyor. Burnumun üzerine biraz. Dudak üstü bölgeme. Palette için bu Too Faced Sweet Peach paleti alıyorum. Ve bu pembe ve bu turuncu. Ve bu büyük bronzer fırçamla alıyorum ve bu ışıltılı bronzer alıyorum. Ve tekrar yüzüme bronzlaştırıyorum, biliyorsunuz ben <laughs> bronzer çok sevdiğim için biraz abartıyorum. Ve şimdi bu pudralar sabitlemek için biraz daha ışıltılı, pırıltılı bir görünümü, ıslak görünümü istiyorsanız M A C'ın Fix Plus tavsiye edebilirim. Ya da bu Pixi Glow Mist, bu biraz daha ıslak kalacak, biraz daha ıslak sonucu verecek. Ama makyaj biraz daha kalıcı istiyorsanız Urban Decay'de Sleek ya da All Nighter ya da Kat Von D sprey de var. Ee, biraz daha kalıcı bir sprey. Ben bugün MAC'ın Fix Plus kullanacağım. Ve bayağı gördüğünüz gibi çok ışıltılı ve bu Hindistan cevizi olanı çok güzel kokuyor. Bunu çok seviyorum. Ve yüz makyajım bu kadar. Şimdi kaşlar yapacağım ve göz makyajım ve tekrar geliyorum. Ee, evet, galiba sonuna geldik. Umarım bu makyajımı beğenmişsinizdir. Ee, ben bu son zamanlarda bayağı bu şekilde yüz makyajı tavsiye ederim. Çünkü bayağı sağlıklı duruyor, hafif duruyor. O kadar fondöten uygulamadan, o kadar pudra uygulamadan bayağı sağlıklı ve hafif duruyor. O yüzden böyle makyaj tercih ediyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve gelecek videomda görüşmek üzere.